Urla'da sanat diyoruz. Urla'yı sanat şehri yapmak için çalışıyoruz. Bu sanat şehri yapma hayali içinde bu galeride, Galeri Nüans'ta onur sanatçısı sergileri düzenlemeye başladık. Önce Cuma Ocaklı, sonra Gören Bulut, şimdi ise Umur Türker, arkasından Bedri Karayağmurlar vesaire, başka Münir Yüceller vesaire arkadaşlarımız tekrar burada sergi açacaklar.
Biz doğayı terk ettiğimizden bu yana kentlere sıkıştık. Artık toprağa basmıyoruz, çimenlere basmıyoruz. Kentlerin o beton yığını, asfalt yığını, cam yığını, metal yığını kentlerde birbirimize bile yabancılaştık. Doğa sevgisi yok oldu, insan sevgisi yok oldu. Acımasız bir sahip olma tutkusu her şeyi silindir gibi ezip geçiyor. Biz sanatçılar, sanatla ilgili insanlar hep şikayetçi oluruz insanların ilgisizliğinden, sanatın fazla tüketilmediğinden. Bu zor bir iş yani, kolay bir iş değil. Batı'da ta Rönesans öncesi başlamışlar. Rönesans ve daha sonra ticaret burjuvaları, sanayi burjuvaları, daha önce kilise sürekli iş vermiş sanatçılara, aristokratlar. Bütün kentlerde yayılsa, yaygınlaşsa, böyle mekanlar oluşturulsa, en azından insanların ilgilerini çekmek açısından.
Ben burada insanın terk ettiği doğaya bir dönüş ve bir hatırlatma, doğanın o kendine özgü saflığını, dinginliğini, şiirsel yönünü ortaya koymak. Bu son birkaç yıldır resimlerimde böyle bir konsept gelişti.
Bilemiyorum ama bazen yolumuza taşlar çıkıyor, çakıl taşları olsun, ayakkabımızın içine giriyor. Bazen düşüyoruz, tökezliyoruz ama yolumuza devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz. Bakalım neler olacak. Teşekkür ederim.